Kendinden kaçıyorsan dur.
İçindeki sesi susturamıyorsan aç sesi.
Varda Psikolog başlıyor.
Haydi bakalım.
Şimdi Nida, bir video var dönüyor. Çok kısa bir video da olsa şu an ben bunun ya biliyordur geç bu işleri.
Neymiş o? Ben niye bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum.
Çok kısa bir anlatı da olsa yani çünkü sadece bir şey üzerine konuşacağız.
Hı hı.
Bilmiyorum senden neler çıkacak, alt metinde neler yorumlayacaksın, ben şu an kestiremiyorum ama şunu çok merak ediyorum. Hemen direkt konumuz o video. Gençten bir arkadaşımız, eli yüzü düzgün, kardeşim eğer bu video sana ulaşıyorsa gerçekten elin yüzün düzgün, çok güzel bir hayatın olacaktır eğer sen çabalarsan tabii, ama sadece senin çabalaman yetmez, biraz psikolojik desteğe de ihtiyacı olduğu net olan bir arkadaşımız. Arkadaşımız üşengeç reis diye şu an gündemde.
Şu zorla götürülen, çıkarılan, tıraş edilen kişiden bahsediyorsun.
Evet. Evet.
Evet, dün bir arkadaşım bana gösterdi.
Sadece tıraş edilen değil. 3 yıl yaklaşık. 3 yıl boyunca ne banyoya girmiş, ne evini temizlemiş, ne işte dediğin gibi tıraş olmuş.
Evet, evet.
Hatta şunu söylüyor, eğer mecbur kalmasam, yani mecbur olmasam tuvalete de gitmeyeceğim, yemek de yemeyeceğim, su da içmeyeceğim.
Hı hı.
Yani hiçbir şey istemiyor Nida.
Yani dün bir arkadaşım gösterdi bana sağ olsun. Bu anlattıkların ve dün gördüğüm kadarıyla bu zaten başlı başına depresyon belirtileri.
Evet.
Yani depresyondaki insanın yemeye, içmeye, tuvalete gitmeye, duş almaya falan dahi enerjisi olmaz. Yani bu anlattıklarım bir depresyon belirtisi. Ama genel anlamda üşengeçliğe daha derin bir cevap ver dersen ona geleceğim.
Lütfen.
Şimdi bilinenin aksine hani tamam kişi depresyondaysa zaten üşengeçtir. Enerjisi yoktur.
Evet.
Yani bir şeyi yapmaya değer de bulmaz. Hani niye kalkıp duş alayım ki, niye yarına uyanayım ki, niye çalışayım ki, ne gerek var ki, ne olacak ki, ben yaşasam bile ne olacak ki, ne değişecek ki?
Hayattan keyif almıyor ki. Bir video var ya hani, geldik ne oldu şimdi? Yaptık ne oldu şimdi?
Bunların hepsi depresyonun belirtileri ve depresyondan dolayı böyle oluyor.
Onun gibi.
Ama genel anlamda hani depresyonda olmayıp ama üşengeç olan, hayat enerjisi düşük olan insanlar da var. Bunun sebebi de şu. Şimdi bazı programlarda sana belki anlatmışımdır ama program dışında çok sohbetini yapıyoruz. Kişi dediğimiz şey id, ego ve süperego'dan oluşuyor.
Evet.
Ego dediğimiz şey kişinin benliği. İd dediğimiz şey kişinin en ilkel olan benliği.
İlkel.
Yani idin yerine T koy, itlik hali diyebilirsin tırnak içerisinde.
Doping hafıza eğitim serimiz.
Ateşten Gömlek, Handan ve Vurun Kahpeye Halide Edip Adıvar'ın eserleridir hocam. Aynı zamanda Tamam yavrum, biraz da arkadaşların cevaplasın.
En ilkel hali.
İd. Süperego da dış dünya, yani ahlaksal ve yasal olan her öğreti. Süperego da budur. Din, kültür, yasalar vesaire hepsi, yani dış dünyanın bütün kuralları da süperegodur.
Hı hı.
Şimdi ama idin bir de şöyle bir özelliği var. İlkel halimizin şöyle bir özelliği var. Yaşam enerjisinin deposu iddir.
Hı.
Eğer sen iddeki dürtüleri, o alttan gelen, ilkel halinden gelen dürtüleri, arzuları, istekleri, düşünceleri çok fazla bastırırsan, doğru bir şekilde gideremezsen farkında olmadan sen hayat enerjini de bastırmış oluyorsun.
Hmm.
Dolayısıyla da bu hayatının her noktasına sirayet eder. Mesela akademik başarı da çok önemlidir. Hiç göz önünde bulundurulmaz. Ama akademik başarıda mesela bazı öğrencilerin zeka seviyesi hani akranlarından çok belirgin bir farkla geride olmamasına rağmen enerjisi yoktur. Çok düşüktür bu akademik başarısı. Bunun sebebi çok baskın bir süperegoya sahip olması demektir. Baskın süperego demek ne demek? Çocuk için baskın bir otorite, aileye sahip olması. Yani çok kuralcı, çok baskın bir baba, anne ya da varsa dede, nene, bunlara sahip olması çocuğun o dürtü hallerini bastırmaya çalışırken onunla beraber hayat enerjisini de bastırıyor.
Bir baskı işte, somut bir baskı burada.
Yetişkinlerde de böyledir. İşte çok aşırı dinden çok aşırı korkmak, yapma etme günahtır, yapma etme yasaktır, ayıptır. Bunları çok fazla çocuk yaştan itibaren yüklediğimizde biz idimizi baskılamayı öğreniyoruz. Yani o enerji depomuzun kapısını kilitliyoruz. Biz onu yapınca yetişkinlikte de enerjimiz düşük olur. Ve bu insanlar sokakta çok belirgindir. Hayattan bezmiş, yürürken ayakları sürüne sürüne yürür. Hiçbir şeyde öyle aşırı heyecan duymazlar.
Ya sokağa bile çıkmazlar hatta.
Aynen öyle. Yani depresyondaysa zaten ayrı ama depresyonda olmadığı halde böyle olanların sebebi o ilkel dürtülerin doğru bir şekilde giderilmeyip baskılanmasından kaynaklanıyor.
Hep. Peki buradaki arkadaşımız üzerinden gitmek istiyorum. Burada genel bir bilgi almaktan ziyade.
Hı hı.
Arkadaşımız ısrarla şunu söylüyor. Bu hastalıktan değil ki diyor. Ben yine yatacağım. Eve gideceğim, yine yatacağım. Bunu savunuyor inatla. Bu gerçekten acaba o mu idrakında değil hastalıktan olmadığını, yoksa safi üşengeç mi?
Safi üşengeç diye bir şey yoktur.
Ben nasıl yoktur?
Üşengeçliğin sebebi vardı. İşte birinci sebebini söyledim.
Var var, ben öyleyim.
İkinci sebebi bu bahsettiğin kişi benim gördüğüm kadarıyla ve anlatılanı kadarıyla çok detaylı izlemedim.
Hı hı. Hı hı.
Sadece bir kesitini izledim. Bir de sen burada anlattın. Bu depresyon, klasik depresyondur. Yani kişi kendini depresyonda olduğunu kabul etmiyorsa o ayrı bir şey. Ama depresyondadır. Destek alırsa mutlaka bir etkisi olacaktır.
Peki depresyon Nida 3 yıl sürer mi?
Sürer.
3 yıl.
Tabii tabii. Sürer. Çok daha fazla da sürer.
Etme.
Sürer sürer. Yani şimdi eğer bipolar değilse depresyondan maniye <laughs> geçiş yoksa sürer.
Geçiş yoksa. <laughs> Çok korkunç.
Yani sürer, herhangi bir tedavi, destek, şu bu olmazsa ya da bazen de kendiliğinden hayatın kendisi sana bir tedavi olur. Öyle bir dönüm noktası olur ki mesela şuna da şahit olabilirsin. Kişi, o bahsettiğin kişi birine aşık olur ve çıkar.
Çıkar. Of.
Çünkü hayatın kendisi de bazen <laughs> tedavi edici olabilir.
Kızlar arkadaşa DM. <laughs>
Ya da çok uzun zamandır görmediği, sevmediği bir yakını gelir olur.
Şimdi bir şey,
Ya da işte çok hoşlandığı bir iş kolu açılır, düzelir. Ama mutlaka gidip destek alıp oradan çıkması gerekir.
kendi gözlemimden küçük bir şey paylaşacağım. Psikolog değilim, psikiyatrist değilim. Sadece bu insan olarak bir gözlem. Arkadaşımızın işte ilk videosunda tamamen hani böyle duruyorken, surat ifadesi böyleyken en sonda kollarından tutup hani böyle sürükleyerek tabiri caizse böyle taşıyorlar ya. Suratında böyle bir şey var. Yandan gülümseme var.
Gülümseme var.
Ve sonrasında yorum yaparken de ben yine yatacağım. Ben işte hastalıktan değil, ben üşengeçim, ben bunu seviyorum diyor ya.
Şimdi şöyle, tabii ki.
Aslında bu iyileşme belirtisi gibi.
Şimdi şöyle, hani ona haber vermeden kameralar gelip birden koluna girip götürmediler.
Tabii.
Değil mi? Ona demişlerdir bak böyle böyle çekeceğiz seni.
İlla ki.
Bunlar seni götürecek. Hani şimdi kardeşimizi yalanlamak için söylemiyorum. Belki de hani aslında yürüyecekti ama kameralar var. Senaryo biraz daha şey görünsün diye, cazip olsun diye belki onun koluna girip götürdüler.
<laughs> Cazip olsun diye. İnan yürümek istemeyecek kadar böyle taşıyorlar.
Yani belki ondandır. Ama dediğim gibi sonuçta gidip tıraş olmuş.
Oldu.
Sonrasında kameralar çekince gülüyor, anlatıyor.
Banyoda oldu. Evet.
Şimdi depresyondaki kişi evet hiçbir şeye enerji bulmaz. Ama dediğim gibi hayat bazen o enerjiyi bulacak bir kaynak oluşturur sana. İşte ilgi bunlara dahil edilebilir. Sevgi bunlardan biri olabilir. İş, ekonomi, sosyal ya da merakını cezbeden ne varsa işte. Yani bunlardan biri hayatına girdiğinde kişi o enerjiye sahip olabilir. Bu kardeşimize de bence bu şeyden sonra yani piyango da vurmuş olabilir.
Piyango vurdu bence.
Çok da fazla üstüne gitmeden doğru bir şekilde yardım etmek gerekir.
Kesinlikle.
Çünkü bu sefer kendi düşüncesini ispatlamak için inatlaşabilir.
Ben sevinmiştim, yine bir akademik bir şey soktu ortaya.
Hani ben gerçekten böyleyim demek için kendine karşı hani ben gerçekten işte bir şey istemiyorum, hissetmiyorum. İşte bir yarın kalkmak istemiyorum, duş almak istemiyorum falan. Ben böyleyim. Bak dışarıda insanlar beni farklı algılamasın, rol yapıyorum demesinler diye kendine bunu ispatlamak adına gerçekten öyle hissetmeye devam edebilir.
O rolden çıkmış artık 3 yıl.
Yani o yüzden bizim de ona yaklaşımımız yani gayet normal bir şekilde olmalı ve gerekli desteği Profesyonel bir şekilde sağlamamız gerekiyor.
Ama ben şöyle pozitif.
Ama kameraların buna hem olumlu hem olumsuz etkisi var maalesef. Yani o insanın öyle...
Ben seviniyordum onun adına. Şu an hem olumlu hem olumsuz diyerek şey yaptım.
Ya sevinelim. Umarım olumlu tarafı daha fazla gelir ona ve daha iyi olur onun için her şey.
Ben açıkçası hani en başta dediğim gibi ilk başta o dümdüz duvar surattan sonra işte bıyık altından gülen surata geçtiğini görünce dedim ki ne güzel oldu yani. Hani bunun işte bu arkadaşımızın hayatına dokuldu.
Peki ben şeyi merak ediyorum. Kim başvurmuş mesela bu videoyu çeken kameralara falan?
Hiç bilmiyorum.
Kim başvurmuş demiş hani?
Hiç bilmiyorum.
Muhtemelen yakınlarından biridir, değil mi?
Muhtemelen ya da dedikodu yayılmıştı.
Böyle bir yakınım var ya da tanıdığım var, haber değeri var deyip çağırmıştır, değil mi?
Doğru yapmış.
Yani yoksa nasıl oldu da ortaya çıktı, orayı da merak ediyorum.
Tabii ki öyle olmuş.
Ama mesela bu kameraları çağıran kişiler acaba tutup bir psikiyatriste, psikoloğa da götürmüşler mi? Mesela bir psikiyatrist ya da psikolog geçmişi var mı? Onu da merak ediyorum.
Son noktayı koydu. Üzerine bir şey demek istemiyorum. O zaman bu sözümüz o arkadaşımız olmuş olsun. Tamam mı?
Hadi olsun bakalım.
Kendinden kaçan çok.
Ama yakalanan az. Sen de artık az olanlardansın.
Canım kardeşim, umarım artık sen de en güzel şekilde dolu dolu hayatını yaşayabilirsin. Evet, sonra akşam gidince yatıp yine oyun oynarsın, yemeğini yersin, tuvaletine gidersin. Ama diğer şeyleri de bırakmaman lazım. Hoşça kalın.
Kendinize iyi davranın. Görüşmek